Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Kaan ve Yiğit'le beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
İlginç bir arabanın içindeyiz. Türkiye'de herhalde hiç yok diye diyebiliriz.
Zannetmiyorum, hiç görmedim.
Zaten
Zaten burada yaşama yaşamıyorum, görmedim de yani.
gurbetçi spek.
Aynen.
<laughs> Zaten ben de bayağı bir araştırdım. Yani Türkçe herhalde hiçbir içeriğini bulamadım. Almanca da bayağı azdı.
Aynen.
İlginç bir arabada hani üç kapılı da diyebiliriz.
Evet.
Bir tarafı coupe, bir tarafı yine aile spek.
Aynen.
Zaten tercih nedeni de öyle oldu.
Evet. Tercih nedenim öyle oldu. Şöyle de bir anım var. Ee, aslında ben coupe araba hiç düşünmüyordum. Çünkü bundan önceki aracım Brera'ydı. Ee, zor oluyor yani içeri binmesi, inmesi, arkadaşların gelmesi. Ee, eşim dedi ya dedi o kapı bu araba dört kapı. Yok hayır diyorum ya yandan bakıyoruz hep yani resimlere. Hayır diyorum iki kapı. Sonra bir baktım. Aa arkaya kapı koymuşlar üç kapı. Sonra oradan düşündük ya neden olmasın hani hani olabilir.
Birazcık da öyle kaydı herhalde değil mi bu arabaya?
Evet birazcık öyle kaydı.
Veloster'ın içindeyiz bir de. Onu da belirtelim başta.
Evet Vel- Veloster Turbo olarak geçiyor yalnız.
Bunun turbo olmayan da var mı?
Evet, turbo olmayan versiyonu da var. E, turbo olmayan versiyonu bayağı yani basic bir araç. E, bu bence turboya göre yani şey e, Hyundai'ye göre premium bir araba. E, gayet güzel.
Performans olarak da zaten daha üst.
Çok farklı tabii. Bir tanesi turbo var, bir tanesi turbo yok. Birisi yüz seksen altı beygir, iki yüz altmış beş Newton torkumuz var.
yüz seksen altı beygirdi değil mi?
E,
Yetiyor mu sana bu güç yoksa birazcık artık böyle
başlarda yet yetiyordu ama alıştıktan sonra şimdi sanki şey diyorum ya iki yüz yirmi mi olsa, iki yüz otuz mu olsa böyle gitmeye devam ediyor.
birazcık kurcalasak?
Ama şey ya, Brera'dan sonra küçük gelmiştir bence gene ya.
Ama yetiyor. Evet geldi. Evet.
Yani o üç iki idi yanlış hatırlamıyorsam değil mi Brera?
O üç iki idi aynen. Tabii tabii.
Yani doğal küçük gelmiş.
dört çekerdi o. Hani onun zevki farklıydı.
O V altı mıydı?
O V altıydı tabii.
V altı aynen.
Sesi de bayağı güzel onların.
Oo çok güzel bir sesi vardı. Aynen.
Bunda da herhalde bir Amerikan modeli de var. Amerikan pazarında da bayağı satılıyor bunlar.
Evet, Amerikan modeli de iki yüz dört beygir olarak sunulmuş. Aralarında hiçbir fark yok. Sadece beygir farkı var. Onu da herhalde beyinle oynamışlardır diye düşünüyorum.
Yazılımsal ya bence.
Yazılımsal tamamen aynen.
Yani başka bir değişim bir şey olacağını sanmıyorum.
Evet.
Yani baktık gerçi yoktu ama olabilirdi.
Aynen. Ya onu da neden yapmışlar? Ee, sanırım vergi diliminden dolayı Avrupa'da vergiler yüksek, yani yüksek beygire göre vergi alınıyor.
Aa, evet.
Bir de emisyon var bir de.
Emisyon var aynen aynen. O yüzden hani e, yüz seksen altıya çekmişler biraz.
Yazılımda araştırdın aslında bayağı herhalde. Türkiye'de de yaptırmak için. Ama
Ben çok yere mail attım ama hani abi yaparız diyor ama hani garanti veremem. Yani şimdi uzun yola çıkacağız. Hani yaparız. Ondan sonra yolda kalırız falan sıkıntı olabilir. O yüzden hiç o işe girmedim. Belki Almanya'da birkaç yer var. Ee, öyle bir yerde yaptırmayı düşünüyorum.
senin kendi yaptığın modifiyeler var mı arabada aldıktan sonra?
Tabii aldıktan sonra son susturucumuz değişildi.
Ee, biraz daha böyle bir tok ses geldi. Magnaflow
Custom bir işçilik mi oldu yoksa değiştirdin mi komple son susturucuyu?
son susturucu sipariş ettim. Magnaflow'un bir son susturucusu vardı. Onunla başlıyor sanırım. Tam emin değilim numarasını. Ee, hemen götürüp bir egzozcuya hani abi takar mısın?
Sök tak.
Ha, sök tak yaptılar. Zaten son susturucusu gerçekten kazan gibi kocaman yani. Hani onu taktıktan sonra böyle bir sesi çıkmaya başladı arabanın.
Bir homurtu geldi değil mi?
Aynen bir homurtu geldi.
Güzel ya, egzoz sesi çok güzel.
Yine rahatsız etmiyor.
Güzel şu anda sesi. Tabii downpipe'la falan çok daha iyi olacağını düşünüyorum ama hani eşim çok rahatsız oluyor. O yüzden o işlere girmedik yani. Geliyor olabilir.
Oil catch taktın galiba.
Evet, oil catch can'imiz var. Yani G T I motorlarda olmazlardan kesin takılması gerekiyor. Zaten aracı alır almaz hani internetten baktım. Kesinlikle oil catch can yapın.
Tedavisi.
Tedavisi aynen.
<laughs>
Onun da sebepleri işte yani G T I'nin kronik problemleri var. Ee, biliyorsunuz hani emisyon sistemi falan biraz da T C I motorlara göre daha farklı. Subapların üstünden püskürtmeye yapıyor ve ilerleyen zamanlarda orada karbon birikmesi olmaya başlıyor ve subaplar açılıp kapanmıyor.
Çok hızlı doluyor mu orası?
Dol-, yani şöyle diyeyim, e, iki bin kilometre yaptım, şu kadar bir dolma vardı
Kontrol ediyor musun?
O.
ve iğrenç bir renkti yani, hani öyle.
<laughs> Tortu böyle.
Evet, iğrenç bir renkti. Onun motora gitmesini istemezsiniz yani hani.
Bir de şey galiba jantları da değiştirdin değil mi?
Jantlarımız da evet değişti. Kendi orijinal jantları da var. Onlar da on sekiz inç. E, o, yani kendi orijinal jantlarımda kış lastiklerim var.
Frenler sence nasıl arabada?
Frenler yani Brera ile karşılaştırırsam bence yeterli değil. Çünkü Brera'nın Brembo fren, fren sistemi vardı. O çok tatmin ediyordu. Yani hani korkusuz gidiyordunuz böyle.
Gitmez mi ya?
Fren var oğlum ne olacak diyordum böyle. Bunda o hissi alamıyorum. E, ama yani iyi yani. Hani evet, belki bir upgrade yapılması gerekebilir.
Bir balata upgrade ile belki. Piste falan çıkma fırsatın hiç oldu mu?
Hiç olmadı. Çok istedim ama hiç olmadı. Ee, belki ilerleyen zamanlarda neden olmasın.
Belki bir ring yaparsın ya.
Aynen.
Bir ringe gidilir yani.
Belki. Belki aynen.
Çok uzak değildir sana ya.
Aynen aynen. Düşünüyorum gitmeyi.
Sol şerit istersen bir boş, böyle hazır yakalamışken de bir
Tamam. Yapıştıralım.
Bence yani
ses geliyor inceden.
Ses geliyor canım.
ses gelmeye başladı ve çok güzel hızlanıyor ya.
Yani işte dörtten beşe attık.
Biraz sonra yol daha da boş olacak inşallah. O zaman tam performansıyla bir basarız.
Evet, biraz daha boşalırsa tam aynen bir top speed yapabiliriz belki.
Top speed ne zaman bitiyor? Kesici hani ne zaman kesiyor elektronik olarak?
Yani iki yüz otuzdan sonra gidiyordu gibi. Ee, iki yüz kırka ge-, gelirken kesici girdi diye düşünüyorum.
Kendi elektronik olarak kesiyor.
Aynen, aynen.
Belki açılır o, hani bilmiyorum.
Devirde daha kalıyor mu bant olarak? Devir bandında güç yoksa artık sonuna mı yaklaşıyorsun?
Yok.
Yani kırmızıya red line'a geliyor mu yoksa var mı?
Yok, gelmiyor, yok. Büyük
Ha.
Daha gideriz yani.
ihtimalle kesici var zaten.
O zaman hakkı var yani.
Daha gider diye düşünüyorum aynen.
Birazcık daha gidecek.
Yani e, dört bin beş yüz devirde, beş bin devirde kalıyor. Daha gitmiyor. Belki bir ince daha hakkı var, gider gibi geliyor.
Deneriz bugün de zaten ya.
Aynen, bugün deneriz.
Ama bayram trafiği bize...
Evet, tahmin ettiğimiz şey ya.
Efsane bir trafik var.
Aracın yakıt tüketimine gelirsek nasıl durumlar? Bayağıdır sende de araba herhalde değil mi?
Yani çok aynen e, çok kasarsanız şehir içinde sekizin altına düşmüyor zaten. Hani o da çok kasarsanız. E, yani basarsanız da on üç, on dört yani bayağı çıkıyor.
Az yakan bir araba değil yine.
Az yakan bir araba değil. Ama çok çok da yakmıyor yani. Hani ortalamasını alırsak hani şu anda şuradan bakayım. Tamam, çıkacaktır. Bugün de bastık, dokuz nokta bir yazıyor şu anda.
Bu da herhalde senin böyle ortalama gördüğün bir değerdir değil mi?
Evet. Yani bu şekilde. Zaten bu arabayla ben hani ekonomi yapmak için almadım yani. Hani zaten iş yerim de çok yakın. beş altı kilometre bana. Yapıştırıyorum yani. Hani on üç on dört hiç fark etmiyor yani. Yaksın.
Yara yara gidiyorum.
Aynen.
<laughs>
Çift kavrama seçeneği de var gerçi değil mi bunun?
Evet var.
yedi ileri.
Aynen yedileri olanı da var. O büyük ihtimalle daha çok yakılıyor, yakıyordur.
Tercih ediliyor mu?
Bence tercih edilmiyor. Yani çünkü bunun zevki manuel ya.
Anladım.
Aynen.
Binme fırsatın oldu mu hiç?
Yok hayır, hiç olmadı benim de fırsatım. Var ama gördüm. Genelde manuel tercih ediliyor.
Onun dışında bu süre zarfında yaşadığın bir kronik sorun oldu mu?
Kronik sorun yaşamadım şu anda. Hani bundan önceki alan arkadaşa da sordum. O da yaşamadığını söyledi. Ama hani video başında da bahsettiğim gibi bu karbon birikme olayı e, bütün Hyundai ve Kia araçlarda mümkün ve performans düşüklüğü yaşanmakta. Tek kronik problemi o. Onu da işte hani bir vakumla temizleniyormuş.
Hı hı.
Öyle bir muhabbeti var. Ee, bilmiyorum. Yani şu anlık yok yani bir kronik problemi.
Bir de aracın böyle bir tasarımına da değinebiliriz aslında. Dış tasarımı.
Evet, dış tasarımı e, mat olması zaten hani e, çok büyük bir artı.
Bakımı biraz zor ama
Çok zor. Yani hani e, arabayı aldığımdan beri hep elimle temizliyorum. E, götürüp de bir yere vermiyorum.
lokal boya zaten yok. Bir yer çizilirse komple bölgesel boyanıyor.
Yok. Aynen. Aynen öyle. Yani çok böyle hani bir şeye giremiyorsunuz ya beş dakika şu şeye gireyim de yıkasınlar diyemiyorsun. Çünkü bilmiyorsun hani nasıl yıkayacaklar edecekler.
Pasta cila yapamıyorsun zaten bir yeri çizerse.
Yapamıyorsun. O da yok. O da yok.
Ya işte ona özel pasta var.
Var.
Osman söyledi. Ona özel seramik varmış.
Aynen.
Onları kullanırsan hani yapabiliyor musun ama yani
Evet. Onları da iyi araştırmak gerekiyor.
aynen öyle.
Hani hani bilmek gerekiyor nasıl yapılacağını. Ama e, şey Avrupa'da hani biraz daha mat kullanımı fazla olduğu için hani var aslında, hani adam diyor ki ben biliyorum yani nasıl yapıldığını, bana getir ben yaparım diyor.
Şey süper.
Aynen, o daha fazla yaygın ama Türkiye'de daha az sanırım. Hani çok
Bir de body kit fark ettim ben. Sanki böyle bir diğer modellerine göre bir daha bir böyle bir toplu bir geniş duruyor. Farkı var mı mesela turbosuzdan?
zaten e, tur
Arka şeyler, çamurluklar şişik böyle.
evet evet.
Yani turbosuzdan aslında çok farkı var. Ön ızgarası farklı, arka egzoz çıkışına kadar her şey farklı.
Ha, difüzör bölümü farklı.
Tabii her şey farklı.
Ama arka çamurluğun şişikliği hepsinin aynı değil mi?
Aynı. Onlar aynı.
Ha, şişlik değişmiyor, aynen anladım.
Şişiklik aynı. Aynen. Yani aslında hani çok bilmiyorsanız ikisi de aynı gelecektir gözünüze.
Ama dikkat edersen detaylar var.
Aynen, dikkat edersen çok detay. İç dizaynı da çok farklı zaten diğerine göre.
Anladım.
Genelde şey yapıyorlar. Hani ucuz yollu turbosuz versiyonu çözüp supercharger veya turbo takıyorlar. Daha yüksek beygir alıyorlar hatta.
Amerikan versiyonunda peki bir değişiklik var mı? Makyajsal olarak, böyle dış görünüş olarak.
Yok, aynı.
Aynı.
Sadece beygir farkı var.
Hepsi aynı birebir.
Okey, anladım.
Bir arada Amerikan Park vardır bir de onda.
Evet.
<laughs>
Aynen. Bir de bu arabanın R-Space'i çıktı.
Ya
O da iki bin on beş yılından sonra çıktı diye biliyorum. Ee, R-Space'in de daha farklı, jantı falan da farklı geliyor. Ee, stok olarak farklı, evet.
stok olarak farklılıklar var. Anladım.
Biraz bir ince daha farklı. Ama genelde bu tercih ediliyor. Yani millet üç bin dolar daha fazla vermeyeyim diye turboyu tercih ediyor. R-Space'i almıyorlar.
Haklı abi. Yapacak bir şey yok.
Bu kasada herhalde artık böyle Volkswagen Golf G T I grubuna pek yaklaşamıyordu güç bakımından. Bir üst kasada artık iki yüz yetmiş beş beygirlik modeliyle, M modeliyle
Evet. Biraz daha yaklaştı. Aynen. Aynen. Fiyat farkı da var arada tabii.
iki sıfır oluyor ama değil mi oraya
iki sıfır aynen.
iki sıfır.
geçtiğiniz zaman artık iki sıfıra başlıyorsun.
Evet. O en performansa geçti. Aynen.
Yeni kasalar da yakışıklı oldu ama.
Çok tatlı. Yine üç kapı. Değiştirmediler o şeyi.
Ama tabii tip değişmiştir birazcık daha.
Tip değişti. Evet. İç dizayn komple her şey değişti.
İleride var mı böyle bir niyetin, bir yeni kasaya?
Vallahi yok sanırım ya. Hani ileride olursa e, farklı bir farklı farklı bir şey olacak.
Farklı yine bir modele geçiş olur.
Ben içi de hoşuma gitti. Bilmiyorum Cevat, sen ne diyorsun?
İçi güzel ya, ferah. Bir de her şey böyle elinin altında.
Evet. Bir de ben çok şey sevmiyorum.
Yani
Hani dokunmatik sevmiyorum. Ha, elim çok terliyor benim.
tuşla halledebiliyorsun değil mi her şeyi?
Evet. Tuşla her şeyi halledebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Yani çok rahat burası. Ee, güzel olmuş bence ön konsolu.
Arkası da bayağı rahat.
Ben arka konusunda yani bir saat falan konuşabilirim yani.
Arkası da çok rahat. Evet. Arkası da çok rahat.
Her şey mükemmel yani. Çok rahatım ki ben yüz on kilo adamım.
Evet.
yüz beş yüz on kilo adamım.
Aynen.
Oturduğum sırada kafam tavana değmiyor ama minnacık bir problem var. Şu an artık şey, ensem hani yandı. Daha da kötü durumda. Burada bir cam olayı var.
Evet.
Cam çok hani önde olması gereken bir olaydır. Hani panoramik cam var ya burada.
Aynen, normalde burada bekleriz böyle.
Evet.
Evet, burada arkada bir panoramik cam var ve hani bir gölgelik yapmaya çalışmış Hyundai ama olmamış abi. Benim kafam pişiyor şu an ya felaket şekilde.
Olmamış abi. Aynen. Aynen. Oraya bir cam film gerekiyor.
Ama hani koltuk oturuş pozisyonu falan hiç sıkıntısız şekilde oturabiliyorsun.
Aynen.
Gayet rahat.
Abi hatchback araba gibi aslında arka tarafı.
Evet, hatchback araba gibi.
Aynen.
Ama coupe yani şu an solumda hani baba kapı yok yani.
Aynen coupe. Kapı yok.
<laughs> Hani.
Aynen. O tarafın camı da açılmıyor. Bu tarafta cam açılıyor.
Evet. Zaten küçük yani, cam farkı bile var yani.
Evet.
Bu D S dörtlerde de arka camlar açılmıyordu hatta. Bayağı insanlar şikayetçiydi.
Evet. Evet.
Ama o şey, o, o bayağı komik yani.
Aynen.
Hani kapısı açılıyor, camı açılmıyor abi
Aynen.
E, o o farklı bir boyut.
yani.
Evet. Ona, ona bir şey diyemem. Ben burada kapı yok ondan dolayı ama hani şu taraf açılıyor camları. Önden iyi. Başka hani hani şimdi ben şeyle karşılaştırıyorum arabayı. Bir önceki arabayla karşılaştırıyorum bir arayla. Yani iki bin dört araca göre mesela yan aynalar katlanmıyor. Hani niye yani?
Aa, katlanmıyor mu bunlar?
Hayır, katlanmıyor.
Yani hayır, opsiyonel de değil.
Opsiyoneldir belki ya. A- alamıyorsun.
Gel kat, katlanmıyor, evet.
Allah Allah.
Yapmamış abi Hyundai.
<laughs>
Çok araştırdım. Ulan nasıl katlanmaz ya? Hani iki bin...
Ya elinle katlanıyor, sen otomatik katlayamıyorsun.
Evet. <laughs> Ha, elinde katlanıyor.
O ya Allah bereket versin abi yani.
Otomatik katlayamıyorsun. Aynen aynen aynen. Elinde katlanıyor. Bir de en büyük dezavantajı cross kontrolümüz yok. Macar opsiyon olarak geliyor.
Opsiyon olarak var mı?
Ey Allah razı olsun.
Aynen. Ama ben servise gittim.
<laughs>
Ya takın dedim şunu, uzun yola gideceğim.
Takamıyorlar değil mi?
Adam dedi ki abi dedi biz onu beceremeyiz yaptı.
Değmez.
Uğraşmadılar. <laughs> Aynen gönderdiler beni.
Yok artık ya.
Aynen takamadılar. yirmi saat gaza bastım geldim. Hadi bakalım bismillah.
Hadi hayırlısı olsun inşallah.
Rüzgar sesi de gayet güzel.
Evet. Çok almıyor içeriye.
Rahatsız etmiyor.
Açamadım.
Yol tıkandı ya gene.
Biz gidiyoruz da öndekiler çekilmeyecek.
Yani işte iki yüz on iki yüz yirmiye kadar geldik beşte.
Ama
Bu arabada bir de benim en çok merak ettiğim şey, modifiye etmek istesen aftermarket parçaları geniş mi? Yani bulabiliyor musun parça?
Evet, çok geniş. Aynen. Hani özellikle Amerika'da inanılmaz derecede hani hastası, şey, aynı hastası var.
Tutkulular bu konuda.
Yani Stage birde zaten yaptıkları ilk şey e, cold air intake yapılıyor veya short air intake.
ya lafını böldüm yalnız. Cevat, zıplamayı fark ettin mi?
Aynen.
Bak gayet güzel, hiçbir sıkıntı yoktu yani.
Kafamızı vurmadık yine.
Kafamızı sen vurmadıysan sıkıntı yok abi.
Aynen öyle, bak gayet iyi yani. Yok vurmadım ama gayet güzeldi yani.
Aa, aynen.
Çok pardon, devam edebilirsiniz.
Aynen, bir blow off kesin takılıyor bu arabaya. Ee, blow off'ta takmalarının sebebi bunlarda M E F sensörü yokmuş. M A P sensörü varmış. O yüzden hani o havanın içeri dönmesine gerek yok. Dışarı atılsa daha iyi deniyor. Performans olarak da bir değişiklik bence yok. Ben blow off kullandım.
Ses konusunda seni tatmin ediyor.
Ses konusu çok tatmin ediyor. Bir çufluyor böyle, hoşunuza gidiyor. Ama mantıken düşündüğünüzde evet, o sıcak havanın dışarı çıkması bence daha mantıklı. Hem blow off hem işte açık hava filtresi falan yaptığınız zaman çok inanılmaz bir ses oluyor ön tarafta. Egzozunuz da varsa yani hani böyle günlük ku-, aynen günlük kullanımdan çıkıyor artık.
Subaru gibi.
Burada basacağız mı?
Buradan sonra istediğin gibi çıkabilirsin kanka.
Ya trafik var ya.
Aynen.
Onun dışında yine takipçilerin soruları olursa zaten yorum şeklinde yardımcı oluruz.
Evet.
Senin arabanın da sayfası var, oradan da ulaşabilirler.
Aynen.
Türkiye'de gerçi satış yok ama yurt dışında olup da merak edip de almak isteyenler oradan sorularını ulaştırabilir.
Evet. Ulaşabilirler, evet.
Onun dışında senin eklemek istediğin bir şey var mı videoda?
Şu anlık yok.
Yavaştan.
Umarım beğenmişlerdir.
Onun dışında aynen umarım beğenmişlerdir. Elimizden geldiği kadar basmaya da çalıştık da bayram trafiğiyle birazcık aynen.
Bu kadar olabildi.
O zaman videonun sonuna gelelim.
Şu anda yine
Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
görüşmek üzere.